Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Keçiköy'den böyle gidiyoruz Adapazarı istikametine doğru. Tabi nereden gideceğim bilmiyorum. Belki Acısu'dan da gidebilirim. Ay mü? <laughs> Ay, ay, benim yine Ramazan enerjim devam ediyor gördüğünüz gibi. Aa, dur bakayım. Ses kaydı konusunda bir problem yaşamış olabiliriz. Ay korona korona çıktı dünya turuna. Hemen iki dakika. Kervan Anadolu Lisesi, Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'ymiş. Tamam hacı abi. iki dakika on iki saniye. Yok. Tamam, sıkıntı yok. Kervan Anadolu Sağlık he. Buradan videomu izleyen Yiğit kardeşime selam söylüyorum. Bak. Seversin. Yiğit. Ay ay. Of of, kafam kurudu. Yeminle böyle şey oldum ya. Beynim böyle kurudu. Oo, B M W fotoğraf çekiyor. Kesin galerici. F üçte egzoz var. Ben de verdim ayarı ama almadı. Ee, F üçten al. Aman hacı abi. Yapma yanarız. Yaprağım sen bizi araba sandın herhalde. Aha, arkadan selection yapıyor bana. Ben anında girer çıkarım istediğim yere birader. Sen bana karışamazsın. Hmm, çok fena rüzgar alıyoruz. Ben de diyorum kafam neden yanıyor tutuşuyor. Kaskın üstündeki havalandırma kapalıymış. Sanki çok işe yarıyor ya. Açtık bakalım hadi yarayacak mı? Oh, bu hayat çekilmez. <laughs> Polis amcalar, aha oradalar, aha neredeler, aha oradalar.
Sakarya yirmi yedi kilometre diyor. yirmi yedi kilometre sürer mi sizce? Bence sürmez. Ben on kilometre sonra istop ederim abi. Bu kadar da ben uğraşamam yani fazla. İftara kaç dakika kaldı acaba? Bakalım şöyle bir ya. Ya da bakmayacağım. Bakmayacağım. İnat değil mi? Bakmayacağım. Çare gelmez. Güzel motor. Ama benim tarzım değil. Ee, üstüme çık, üstüme gel. O neydi lan? Şey galiba. dört, L K dört yüzdü galiba. Nazar. Nazar paket. Of of. Var ya böyle yanaklarım ağrıdı konuşmaktan yeminle. Yok senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem gidemem. Yok senden başkasını seversem canıma kıyarım, şakam yok. Biraz uzatalım bunu. Siz de görün bakalım uzuyor muymuş uzamıyor muymuş süzme gerek. Tabii Fiorino'cu geç dayı hadi. Hadi hadi dayı hadi dayı. Dayı araba dökülüyor da, araba dökülüyor dayı. <laughs> Hadi. Hadi sene oğlum. Kaçsana sağa. Bak az önce ben sana yol verdim şeref. Hadi. Ya havle ve la kuvvete illa billahil aziz ya. Hadi sen oğlum. Lan.
Ah bu abisi. Az götüme götüme yanaşmış. Vermeyeceğim ki o. Yanaş, çarp istersen. Umurumda olmaz. Sağdan kaçacağım. <laughs> İtme itme. Yavaş gidiyor benim motor. Biraz daha hızlansın. Plakasını alın arkadaşlar. Üstüme sürdü arkadaş. sıfır altı P C sıfır altı doksan beş. Sol şeritte arkamdan tampon yaptı yaptı yaptı. Sonra üstüme sürdü. Tanıyanlar varsa D M. <laughs> Abi on üç herkesin kafaya vuruyor. Ben bunu biliyorum, bunu söylüyorum. Biraz emniyet şeridi online yapalım. Zaten trafik akıyor. Sıkıntı yok. Yok senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem gidemem yok. Diyarbakır pusludur. Bak bak şimdi kaynak nasıl yapılır? Kaynakçılık ne demektir? Ramazan'da kaynak yapmak haram mıdır? Bunları öğreteceğim size. Kaynak yapmak haram değildir. Bu tür kaynaklar. Çünkü hadi zekanı kullanıyoruz. Bak burayı neden yapmışlar? Buradan geçebilelim diye. Orada kırmızı yanarken ben buradan geçebiliyorum. Bak mesela. He, yavaşlama, hızlanma mevzusu var ama en azından onlar gibi durmuyorum bir saat. Hepsinin önüne geçmiş oldum mesela bak. üçte doksan. Hadi. Hadi. doksan. dörtte yüzü biraz geçiyor diye hatırlıyorum. beşte de yüz onu geçiyor diye hatırlıyorum. Bakalım deneyelim görelim.
Evet arkadaşlar. Yetişemezsin, yetişemezsin. Boşuna uğraşıyorsun. Yetişemedi bak. Çabuk. Ama ben buradan gideceğim. Audi'ye kapatayım. Audi gaza gelmedi ya. Evet arkadaşlar. Ben geleceğim yere kadar geldim. Videoyu izlediğiniz için thank you very much. Çok teşekkür ederim İzlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve ne yapmayı, videoya ne yapın? Paylaşın, millete gösterin kanalı. Deyin ki bu kanala abone olun deyin. Abone olun deyin kanala, abonemiz yükselsin. İzleyenimiz çok olsun. Daha büyük kitlelere ulaşalım, takılalım. Evet, dediğim gibi bakın şimdi gideceğim yeri bakalım hatırlayanlar olacak mı? Hatırlayanlar aşağı yorumlara yazsın burayı. Bak geliyor. Geliyor bakalım neresiymiş acaba? Bak şöyle. Buradan tam tersi şekilde başlamıştı hikayemiz. Burası. Görüyorsunuz. Lamalar, davşenkler, her şey var burada. Dayımın oğlu, ben şöyle U çekeyim sen gelmeden. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın dediğim gibi. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz kardeş.